Merhaba sevgili satranç severler. Yeni bir pratik dersimize hoş geldiniz. Evet, Katalan isteyen arkadaşlarımız vardı. Katalan oynayalım. Tabii ki Reti ile başlıyoruz. Daha sonra Katalan'a çevireceğiz. Kramnik çok iyi oynuyor arkadaşlar bu sistemleri. Şimdi DC4'e vezir C2'li oynayacaktım. Gerçi yine vezir C2 oynayabiliriz burada. Temel fikir nedir beyazlar için arkadaşlar bu Katalan'da? Beyazlar G2 filinin etkinliğini arttırmaya çalışıyor. E4 sürme fikriyle oynuyor burada. Bu E4'ü iki şekilde sürebiliyor. Daha doğrusu 2-3 şekilde sürebiliyor. Birincisi C4 piyonunu feda edip E4 sürüp merkezde bir üstünlük alıyor. Piyona karşılık. İkincisi feda etmeden E4 sürebiliyor. Siyahlar da C4'ü aldığında piyon önde kalırsa bunun üzerine yatıyor. Tam tabiriyle materyal fazlalığının üzerine oynuyor. Bazen verip merkezden tepki veriyor. C4'ü geri verip bazen kanattan oynuyor B5, A5 şeklinde. Aktif oynamaya çalışıyor. Ama beyazlar genelde E4 sürüp bunu değerlendirmek istiyor merkezdeki üstünlüğünü. Şimdi burada E4'ü aldığımda piyonun at G5 oynayabilirim. Çünkü E4'te atım olmasını istiyorum ben. Tabii kale D1'de olduğu zaman C5 ve D5 sürüşleri de biraz gecikiyor. Evet, at 8 D7, yani at D7'de olduğunda at E4, at E4, at F6 şeklinde devam edebilir. Şimdi B7 fili biraz sıkıntı yaratabilir onun için gelişim anlamında. Kalelerimizi geliştirelim. Evet, kalemizde E1'e gelelim. Şimdi F6'yı alıp at E4 geri geliyorum. Bu filin üzerine oynama fikrimiz var C5'le. Yani bu çaprazı kapatıyorum siyah fil için. C6'da bir zayıflık oluşturmaya çalışıyorum. Şimdi B4 oynayacağım, orayı destekleyeceğim. Arkadaşlar mail atanlar olmuş Temmuz'da. Muhtemelen ikinci haftası olacak. Yüz yüze kamp yapmayı planlıyoruz kulübümüzde. B4'te destekleyelim. Evet, şimdi D5'te bir zayıflık verdik. Niye böyle bir şey yaptık? D5'teki zayıflığa karşılık B7 filinin etkinliğini azaltıyorum ve D5 karesini çok fazla kullanamıyor. Şimdi H4 rakibi belki uyandırabilir. Fili çekip H5'e at E7 oynayabilir ama siyah kaleleri zayıflatacağım arkadaşlar. H5 sonra H6 oynayacağım. F6 karesini zayıflatıyorum. G7 piyonunu yok edersem. O yüzden H4 H5 oynuyorum. Yani fil F8 çekmesi sıkıntı değil.
Şimdi B7 filinin hiçbir görevi yok gördüğünüz gibi. Fil A6'dan bu çaprazda bir etkinliği olmayacak. Evet, E5 sürmek zorunda kalacak zaten. Şimdi E5'i alabilirim ama H5'e ne yapacak? Asıl ilgilendiğim nokta bu. Yani atı bırakmaz diye düşünüyorum. Şimdi piyonu alabilirim. At E6 gelebilir. Her şey değiştikten sonra C5'e baskı için. Bu sefer de B6'yı alıp A3 sürüp B4'ü koruyabilirim. Bu ilk aklıma gelen. D6'ya yerleşme fikrim de var. Kale D5. Şimdi G6 oynatma, yani H6 oynayarak G6 oynatma fikrini düşünebilirim. Zayıflık yaratıyorum orada. H6 vezir D7 gelirse G7'yi de alabilirim. Çok ilginç bir hamle. Kale D1'e F8'i de alırım. Şahla almak zorunda kalıyor. Tabi kalite fedasına gerek var mı? H6 güzel hamle. Kale D5 alırız en kötü. Vezir D7'ye kale D5 alırız en kötü. Evet, sıkı takipçilerimden Recep arkadaşımın düşüncesi, fikri güzeldi. Söyledikleri. Sürekli konuşma anlamında evet, belki YouTuber'lar bu şekilde çalışıyor. Ben anlatmayı seviyorum. Sürekli konuşmada sıkıntı yok da. Kendi yoğunluğum oluyor. İşte öğrencilerim için konular hazırlıyorum. Satranç çalışıyorum. Ondan dolayı aslında her gün çekemeyebilirim diyorum. Kendime çok az vakit ayırıyorum bir de. Kendime de vakit ayırmak istiyorum. Yoksa her gün çekmek zevkli olurdu tabii ki. Ama deneyeceğim arkadaşlar. Her gün pratik videosu atmak istiyorum ben de bundan sonra. Bugün pazartesi. Bugünden itibaren başladık. Ve sizin istediğiniz açılışlarla ilgili maçlar yapacağım. Bu da şu anlamda güzel olacak. Mesela siyah olursam yarın Şahint oynamak istiyorum. Çalışacağım ben de. Oturacağım, Şahint çalışacağım. Bu anlamda benim için güzel olacak. Tekrar edeceğim. Tekrar. İstediğiniz varyantları oynayacağım. Evans Gambit çok istenmişti. Evans Gambit oynayacağım. Peki burada birçok hamlemiz var bizim. Vezir F5 ile başlasam. F7'yi istesem. İşte fil D6 alırsa terk gibi bir şey ED6'dan sonra. Şimdi bir de file 4 yapsam, H7'yi istesem. Bir de bir off çeksem, karşıki dağlar yıkılsa. Arkadaşlar bu arada birkaç mesaj gördüm. Ben bu video kapaklarını espri olsun diye gündemi takip eden birisiyim biliyorsunuz. Apolitik birisi değilim. Gündemi takip ediyorum. Twitter'da görüşlerimi paylaşıyorum. Yazıyorum. Espri olsun diye kapakları yapıyorum. Yani kimseye herhangi bir düzene özendirmiyorum. Çok garip bir mesaj gelmiş. Hukuk devleti yerine mafya devletine destek veriyorsunuz tarzı. Ben neden mafya devletine destek vereyim? Yani çok saçma geldi bana. Ben komik olsun diye kapakları yapıyorum.
Bir de popüler biliyorsunuz. Yani Sedat Peker'i koymasak 6000 7000 izlenmeyeceğiz ya. 3000'de kalıyoruz ya hep. Evet. Catalan oynamamı isteyenler vardı. Catalan oynadım. At F3 D5, G3 E6, fil G2, at F6, D4, fil E7, Rok, Rok C4. Şimdi en popüler varyant biliyorsunuz D çarpı C4 çok oynanıyor. Şimdi burada at E5 var. Son dönemlerde oynanan çok güzel bir varyant. Buna at C6, B C6, at A3 oynanıyor. Fil çiftini alıp oynuyorlar. Çok da popüler bir varyant, güzel bir varyant. Emrecan'ın kazandığı güzel bir maç var bu varyantta. Benim Antalya'da, Antalya Konyaaltı Open'da kazandığım bir maç var bu varyantta yine beyazlarla. Tabii ki daha çok oynanan vezir C2'li sistemler. A6 oynanırsa vezir C4 de alınabiliyor. B5'e vezir C2. A4 de oynanabiliyor burada. Kramnik'in çok güzel maçları var bu varyantta. A6 vezir C4'lü varyantta. Genelde A6, vezir C4, B5, vezir C2, fil B7, fil D2. Bunu çok tercih ediyor Kramnik. Fil D2 oynuyor. Zaten ana varyant, yani popüler olan varyant bu. Tabii ki burada C6 biraz daha pasif. Çünkü merkez artık tamamen ben ele geçirebiliyorum. Vezir C2, kale E8, at BD2. At BD2'den çıkmamın sebebi C4 alındığı zaman işler daha da zorlaşıyor siyah için. Çünkü E5 karesi tamamen benim hakimiyetimde. E5 sürmesi çok çok zorlaşıyor. Atı D2'den çıkmanın mantığı bu. O yüzden at D2'den çıkıyorum. C4'ü hiç alamasın diye. At BD7, B3. Tabi burada ya C5 sürmesi lazım ya da B6 ile devam etmesi lazım. Ama B6'da da şöyle bir sıkıntı olabiliyordu. At B1'deyken fil F4 fikirleriyle D5'i alıp B6 sürüldüğünde CD5 alıyor. Vezir C6 ama işte burada fil A6 oynuyor. Kale B8 gelmek zorunda değil. Azmaiparashvili'nin kazandığı bir maç vardı böyle. Vezir C6 oynuyor ve terk oluyor. Ona benzer mi diye düşündüm de bir an. Yani B6'lı oynayabilir. Yine sonuçta B6 çıkacak. Fil B7 gelecek ama H1 A8 çaprazında bir zayıflık oluşturuyorum. Yine E4 fikriyle oynayacağım. At F8 kötü bir hamle bana göre, şüpheli vermiş ama çünkü D7 atı C5 ve E5 karelerine destek vermeli. C5 ve E5 sürmek için. At F8 at G6 manevrasının hiçbir yararı yok. Bu tip manevraları biz ne zaman yapıyoruz? F4 karesini kullanmak istediğimiz zaman. Mesela İtalyan'da, İspanyol'da çok olmuyor ama İtalyan'da var. C4 D3'lü İtalyan'da. At F8 at G6 gelebiliyoruz. Bu manevranın mantığı bu. F4 karesini kullanmak.
Fil B2, B6, E4. D4'e. Şimdi neden at G5 oynadım, at E4 almadım? Çünkü ben atımın E4'te kalmasını istiyordum. Bundan dolayı at G5 oynayarak devam ettim. Hem de H1 A8 çaprazını açıyorum. Çünkü E4 atımı çok rahat kaldırabiliyorum F3 atına göre. Tabii burada şunu da düşünebiliriz. At D7'den uzaklaştığı için F8 gibi garip bir kareye gitti. Şimdi E5 karesi de artık benim kontrolümde. E5'e de oturabilirim. Bu da oynanabilir. Ben at G5 denemek istedim. At G4, at G6 yine garip bir hamle. Kale A D1, vezir C7, kale F1, kale A D8, at çarpı F6. Fil F6, at E4. Fil E7. Evet, burada C5 oynayarak B7 filini artık pasifleştirdim. Temel mantığım buydu. Kötü bir fil kalıyor çünkü. Ve her zaman C dikeyinden baskı yapabiliyorum. C6'ya C dikeyini açarak. Şimdi D5 karesini zayıflatıyorum fakat D5 karesini kullanamıyor gördüğünüz gibi. G6 atı da kullanamıyor. Kötü bir yerde kaldı atı. Kale D7, B4. Kale A D8. Şimdi artık zayıflık yaratma. Bir alan üstünlüğü elde ettim. Siyah kaleleri zayıflatmaya çalışıyorum. D6 karesini kullanabilirim. Artık G6 atını rahatsız etmek istiyorum. H4, H5 ile. Şimdi at kalktığında fil C1, fil F4 fikirlerim de olabilir D6 karesini kullanmak için. E5 kötü bir hamle. H5, at F8, D5. Tabi biz burada kale D1 oynar diye bekliyorduk. Kale D1, kale D1, kale D1, vezir D1, at E6. Şimdi bu fikirle oynar diye düşünmüştük biz. Bunu söylemiştik hatırlarsanız. En kötü B6'yı alıp A3 oynayıp devam edebiliriz. Bir piyon öndeyiz demiştik. Ama rakip kale D5 oynadı. H6, artık oraları zayıflatalım. At E7, HG7. Şimdi F6 karesi de her zaman zayıf kaldı. Şah G7, at D6, kale D1, kale D1, BC5, BC5, şah G8. Artık bundan sonrası bitiyor. Vezir F5. Şimdi burada fil D6 alması iyi değil F7'yi korumak adına. E D6'dan sonra vezir F6, vezir H8 matlarım var. Kurtulamıyor mattan. Fil F8 oynadı. Fil E4'e terk etti. Güzel bir maç oldu. Bu arada arkadaşlar maç ne kadar iyi ve ne kadar kötü hiç önemli değil. Gidip oynayacağım ve yayınlayacağım bundan sonra. Yani Lichess'ten de görebilirsiniz zaten. Oynadığım maçı hep yayınlayacağım. Bir ara çünkü hep kazandığım maçı yayınlıyorsun deniyordu. Sürekli kazanmıyorum zaten. Ama bu son dönemlerde hep kazanmaya başladım video çekerken. Pratik videosu çekerken. O da ilginç. Belki de motive ediyor beni. Mesela yarın yine gireceğim, bir tane maç yapacağım ve yayınlayacağım. Nasıl oynarsak artık. Kötü oynarsak da hatalarımızı göreceğiz. İzlenme ve beğenme çok güzel arkadaşlar. Teşekkür ederim. Yorum da yapıyorsunuz. Nokta bile olsa bırakıyorsunuz yorum. Teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.